Efendim hoş geldiniz dostlar. Bu bölümümüzde Hero XPulse'ın gaz kütüğü bakın şöyle oynuyor. Onu tamir edeceğiz. Öncelikle şunu sökeceğiz. Alttaki vidası var. Onu söküvereceğiz. Sonra kütüğün içinde bir pimi kırık. Onu tamir edeceğiz. Efendim buyurun. Tam da şu kısımda bakın şöyle bir pimi var. Pimin yatağı kırılmış. Ben onu oturtturdum yerine. Kırık parçası da var. O kırık parçasını güzelce Japonla tutturacağım. Arka tarafında pamuk ve Japon tekniğiyle sağlamlayacağım. Ondan sonra yerine oturtacağım arkadaşlar. O da tam da şurada bir delik var. Bakın gördünüz mü? Oraya geçiyormuş. Hadi gelin bir tamir edelim. Öncelikle şu kırık yerinin dibine Japon'u sürüyorum ve parçayı yerine oturtturuyorum arkadaşlar. Şimdi kırığını güzelce yerine koyalım. Kırığını yapıştırdım. Kırığı tekrardan aynı yöne doğru geri kırılmasın diye şöyle bir arkasına pamuk takviyesi atacağım arkadaşlar. Şöyle su gibi bir Japonla burayı ıslatıyoruz. Donunca kemikten, taştan farksız oluyor arkadaşlar. Aynı diş dolgusu gibi. Bunu yapabilirseniz şöyle birkaç defa kuruyup ıslatıp kuruyup ıslatıp yaptığınız zaman kemik gibi olacaktır arkadaşlar. Gene rahat duramadım ama delikleri doldurdum arkadaşlar. Evet. Bura hazır. Artık şunu tam da şuradaki deliğe denk getirip yerine takabiliriz. Gaz halatının ucunu bakın şöyle. Şimdi şu halkayı tam da şuradaki deliğe geçireceğiz ama içine kaçıyoruz oğlum. Kaçsın bakalım. Halatın ucunu geçirirsen daha benden iyisi yok. Geçirdik. Arka taraftaki pimini oturtturdum. Bakın artık oynamıyor. Şunu da şöyle oturtup arkasından sıktığım zaman uzalım. Tamam arkadaşlar. Şu esnemesi normal. Evet, şu an kütüğünü de taktığımız zaman işlem tamamdır. Şimdi şunu değiştirmeye kalksaydık. Şu iki bin liraydı. Şu da orijinalse bir iki bin lira da vardır. Peki, Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle kanalımıza beğenip abone olmayı, sosyal mecralarda paylaşmayı ihmal etmeyin. Hoşçakalın dostlar.